Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Göldeki kız.
Ne işin var senin burada? Nasıl buldun beni?
Asıl senin ne işin var burada?
Bizim dükkanımız burası.
Bıyıklı sensin demek.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Kimi arıyorsun? Ne istiyorsun?
Halil İbrahim'in kızı diyorum. Sensin demek. Şu meşhur usta.
Babamı nereden tanıyorsun sen?
Ben herkesi tanırım.
Ne istiyorsun?
Sona geldin.
Uzak dur benden. Duydun mu? Yaklaşmayacaksın bana.
Ne şimdi bunu mu saplayacaksın bana?
Saplarım, yaklaşma bana.
Saplarsın biliyorum.
Yaklaşma. Uzak dur diyorum.
Çok iyi biliyorum.
Saplarım.
Hadi sapla. Hadi. Sapla. Korkuyor musun benden?
Hayır, korkmuyorum.
O zaman gözlerime bak.
İstemiyorum, çık. Çık dükkandan yoksa bağıracağım.
Hala adam gibi saplamadığına göre gerçekten gitmemi istemiyorsun demek ki. Hı?
Ne istiyorsun benden?